Hepinize iyi akşamlar. Hafta ortası yayınıyla tekrar karşınızdayız. Bugün çarşamba günü itibariyle orta vadeli program uzunca bir zamandır merak ediliyordu ve bunun detaylarını görmüş olduk. Kısaca orta vadeli programda neler ön plana çıktı? Hemen ona vurgu yaparak oradan dolar ve borsa yorumuna geçelim. Genel olarak başlangıçta yapısal reformlara vurgu yapılması önümüzdeki dönem açısından hem piyasalar hem de Avrupa'ya verilen mesaj anlamında ya da yurt dışına verilen, yurt dışı yatırımcılara verilen mesaj anlamında olumluydu. Ama piyasa biraz daha somut şeyleri görmek istedi aslında. Ama baktığımızda orta vadeli programda önümüzdeki dönemle ilgili bazı hedeflerin tatmin edici, en azından piyasanın doğruları doğrultusunda hareket ettiğini görüyoruz. Örneğin 2023 yıl sonu enflasyon tahmini %65 olarak belirtildi. Biliyorsunuz en son enflasyon raporunda Merkez Bankası %58 olarak yıl sonu enflasyon tahminini belirtmişti. %65 olması önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın tahminini güncelleyeceği yorumunu çıkartır. Burada beklentiler genel haliyle bakıldığında %65-70, hatta belki de bir ihtimal 70'in üzerine çıkabileceği yönünde. Orta vadeli programda burada biraz daha somut ve gerçekçi bir hedeflenme yapılmış gibi görünüyor. 2024 için enflasyon beklentisi de %33 olarak belirtildi. Bütçe açığına baktığımızda 2023 bütçe açığı 1.6 trilyon lira olarak öngörülüyor. Fakat 2024 yılında bütçe açığı 2.7 trilyon lira olacak ki bu oldukça yüksek. Bu bütçe açığının nasıl finanse edileceğini önümüzdeki dönemde hep birlikte göreceğiz. Tabii buradan dolara geçecek olursak dolar tarafında aslında dikkat çekici bazı rakamlar var. Hükümetin 2023 yılı ortalama dolar kuru tahmini 23.88, 23.90 diyelim biz ona. İlk 8 ayın ortalamasına baktığınızda 21.63. Şimdi 2023 yılının ilk 8 ayı ortalaması 21.63 ise ve yıl sonu ortalama dolar kuru tahmini de 23.90'lardaysa buna göre son 4 ay için ortalama dolar kurunun 28.38 civarında olması gerekiyor ki burada yıl sonuna kadar doların 30 lira, hatta 30 liranın üzerini görebileceği beklentisini oluşturur. Dolarda 2024'ün yıl ortalaması ise 36.78. Yani dolarda yukarı bir trendi önümüzdeki dönemde görme imkanımız, ihtimalimiz var gibi görünüyor orta vadeli programda açıklanan rakamlarla. Önümüzdeki dönemde 36.8 olan dolar tahmini 2025'te 43.9, 43 liralar seviyesi, 2026'da da 47-48 lira seviyelerini görüyor. O nedenle biraz önce dediğim gibi dolarda önümüzdeki dönemde de yükselen bir trend devam edecek gibi görünüyor.
Büyüme verilerine baktığımızda orta vadeli programda 5 olan, daha önceki orta vadeli programda 5 olan büyüme beklentisi 2023 için 4.4'e çekilmiş. Tabii burada deprem vesaire etkiler var. Önümüzdeki dönemde 2024 döneminde 5,5 olan büyüme beklentisi 4'e çekilmiş. 2025 için açıklanan 5,5'luk büyüme beklentisi de 4,5'a çekilmiş. Hala büyümede aslında her ne kadar revize edilmiş bile olsa 4 ve 4'ün üzerinde büyüme rakamları önümüzdeki dönemde bekleniyor. Ama burada şöyle de bir çelişki var. Bunu Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara da aslında sosyal medyada dile getirmiş. Gelecek yıl kur %44 artıp büyüme ciddi yavaşlamazken enflasyon 2024 yılında nasıl %33'e düşecek? Bu da ayrı bir soru işareti. Tabii bu hem büyüme hem önümüzdeki dönemde bütçe açığı ciddi şekilde artacak gibi görünüyor. Bunlar ciddi bir vergi gelirini aslında vatandaştan toplayacağının da göstergesi. Ki buna baktığımızda orta vadeli programda önümüzdeki dönemde yıllara göre tahmini vergi gelirleri 2023 için 4.2 milyar TL, 2024 için 7.4 milyar TL, 2025 için 9.5 milyar TL, 2026 yılı için de 11.3 milyar TL olarak belirlenmiş. Yani biraz daha mali disiplinin önümüzdeki dönemde daha çok hissedileceği bir döneme giriyoruz. Yani vergi yükü vatandaş üzerinde biraz daha artacak gibi. Buradan borsaya geçecek olursak, şimdi borsada beklentiler biliyorsunuz satın alınır. Bu orta vadeli program beklentisi bir süredir zaten piyasada konuşuluyordu, bekleniyordu. Orta vadeli programın detayları bekleniyordu. Burada sektörel bazda somut bir açıklama gelmedi. Somut bir açıklama gelmemesi bir miktar aslında program açıklandıktan sonra piyasada satış gelmesine neden oldu. Ardından küçük tepkilerin olduğunu görsek de biz gün içinde 8300 lira kadar yaklaştık. 8298 tarihi zirvemizdir bu arada TL bazlı. O zirveyi gördükten sonra 8200 önemli desteğinin altında 8181 seviyesinden de kapanış yaptı. Bu kapanış yeri dolar bazlı olan 305 dolar seviyesinden oldu. 305 doları niçin özellikle belirtiyorum? Daha önceki yayınlarda da hep söylemiştik. Bir tepe noktamız vardı dolar bazlı olarak 305 dolar. O 305 doların üzerine 309 dolarlara görmüş olmamıza rağmen önemli seviye olan 305 dolardan biz kapanış yaptık. Önümüzdeki dönemde eğer bu seviyelerde borsa tutunabilirse ben tutunacağı düşüncesindeyim. 325 dolarlara kadar bir hareket ihtimali var. Onu da bugünkü dolar kuruyla baktığınızda 8700-8800 seviyelerine tekabül eder. Yani bu seviyelerde 8000-8200 aralığında kalabilirse Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi 8700-8800'e kadar hareket ihtimali var diye ben düşünüyorum. Genel olarak baktığımızda piyasada ana hisselerden ziyade yan hisselere bir kayış olduğunu görüyoruz. Özellikle son dönemde halka arzın her hafta 2-3 tane halka arz var. Halka arz olan hisselerin sert hareketler yaptığını, işte belli bir süre tavan olan hisselerin tavanlarının bozulduktan sonra tekrar yukarıya döndüğünü ve yatırımcıları aslında bu anlamda da çok cezbettiğini, buradaki sert hareketleri cezbettiğini görüyoruz. Yatırımcı sayısı her ne kadar 6 milyonu geçmiş bile olsa, son 2 haftada 500 küsür bin yatırımcı gelmiş bile olsa bu yatırımcıların piyasaya sürükleyecek bir gücü yok. Ama ana hisselerde de zaten bu tarz bir güç görmüyoruz. Yan hisselerde dediğim gibi bir hareket var. Peki bu yan hisselerdeki hareket nasıl yakalanır? Bu hisseleri nasıl alabiliriz? Ya da bu hisseleri almak riskli mi? Bunun için ben şunu öneririm. Çünkü çok hisse var. Yani özellikle bu ana hisse diye tabir ettiğimiz işte BIST 30, BIST 50 hisselerinin dışındaki hisselerdeki sert oynaklık yatırımcıların bazı fırsatları değerlendirmesine de aslında engel oluyor. Çok sert oynak olduğu için. Bunun yerine ben BIST 100 dışı hisse senedi fonlarını size öneririm. BIST 100 dışı hisse senedi fonlarına baktığınızda son dönemdeki getiriler, özellikle halka arzların da etkisiyle bu. Çünkü içinde halka arz olan hisse senetleri de var. Bu arada yatırım fonları halka arz olan hisse senetlerini bireysel yatırımcılar gibi eşit dağılım şeklinde almıyor birçoğunu. Portföy yönetim şirketleri kurumsal yatırımcı olduğu için daha yüksek miktarda alıyorlar ve dolayısıyla BIST 100 dışı hisse senedi fonlarının getirilerinin son dönemde çok ciddi şekilde arttığını görüyorsunuz. Yatırım fonları ile alakalı Selim Bey'in, Selim Hun'un videolarını takip edebilirsiniz ama bu bahsettiğim BIST 100 dışı yatırım fonlarını da bir takip edin. Eğer orada hissede seçici olamıyorsanız gidip o fonlarda yatırım yapabilirsiniz diye size önerimi de yapmış olayım. Genel olarak bakıldığında borsa tarafında ben düzeltmelerin bu 8000-8200 aralığında karşılanabileceğini ve buralardan oluşan tepkilerin 8700-8800'e kadar götürebileceğini bize düşünüyorum. Yıl sonuna doğru 9 aylık bilançolar, beklentiler oluşacak. Bu beklentiler satın alınacak. Şirketler para kazanmaya devam ediyor. Faaliyetler iyi gidiyor. Bu beklentilerle endeksin 10.000-10.500 seviyesine doğru yıl sonuna kadar gitme ihtimalinin kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Kısaca bu şekilde borsayı da yorumlamış olalım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.